Merhaba arkadaşlar, bugün size kitapların bazılarını anlatacağım. Belki bir gün sizinle hikayelerde okuruz. İşte bu Ben Herkese Gitmem ki hikaye. Bunun içinde yani ailemizden izin almadan bir yere gitmemek var. Ama işte Ben Herkese Gitmem ki hikayede böyle bu hikayedeki ben herkese gitmem ki diyen çocuğun adı da Lulu'ydu. Tanıdığı kişilerin bazılarıyla da gitmiyor. Ama annesinin dediği kişilerle gidiyor. Ispanaklı yumurta hikayemin içinde de işte ıspanaklı yumurta çöl bazı denizlerin kuruduğu anlatılıyor. İşte böyle. İşte böyle bunun sayfaları da arkadaşlar. Bir de böyle Ayı Kim Çaldı hikayem var. Bu masalın çocuğu da Mert. Böyle hikayeler var ama sadece bir sayfa resim, bir sayfada böyle. Yani bakın böyle kırmızı gözlü ağaç kurbağası var, karınca yiyen var, yarasa var, mürekkep balığı var. Böyle gececil hayvanlar da var. İşte şöyle göstereyim size arkadaşlar. İşte sonra Esme ve Durak kedisi var. Şöyle Esme ve Durak kedisi var. Burada bir durak kedisine Esme bakıyordu böyle. Hani durak kedisi böyle insanlara böyle yapıyor. Aynı şöyle çocuklar. Şöyle göstereyim. Ona böyle sandviç veriyordu yani. Bu hikayede böyle. Gogo ve Gün Işığı da böyle. Gogo çok uykuyu seven biri ve Gün Işığı da çok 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 fazla güçlü. Hiç enerjisi bitmiyor. Şöyle göstereyim. İşte bu Gogo arkadaşlar. Bu işte Gün Işığı. Görüyorsunuz Gogo uyurken yiyor pastasını. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle işte böyle. Sonra bu da böyle kaplan olmak isteyen kedi hikayem. Şöyle koyup göstereyim size, açma. Böyle kaplan olmak isteyen kedi, bakın sonunda hayallerine kavuşmuş. Durun da göstereyim size. Bakın kaplan olmak isteyen kedi sonunda hayallerine kavuşmuş. Bakın işte burada. İşte bakın artık hayallerine kavuşmuş kaplan olmak isteyen kedi.
Adanın saçlarında da şöyle göstereyim. Elif'in bir tane Ada adında güzel bir bebeği var. En sevdiği bebeği. Ama artık onun saçını yırtmış. Tabii onunla konuşuyor da. Hep onunla yatıyor. Bakın durun size onun gördüğü rüya, böyle rüyası da var bakın. Şöyle salyangozun kabuğundan çıktığı bir rüyası da var. İşte burada da bebeği var. Bakın böyle işte. Bu işte böyle bebeğini böyle yaptığında bir de böyle bak. Bebeğinin saçı böyle ağaca takılmıştı arkadaşlar. Sonraki hikayemizde Küçük Meşe Palamutu. Bakın size bu hikayede meşe palamutların nasıl geçindiği anlatılıyor. İşte bakın burada ne yazıyor. İlk önce bir meşe palamutu, sonra olgunlaşıyorlar, yere düşüyorlar. Ay. Arkadaşlar bunu tutmak biraz zormuş. Sonra yerde böyle toprakta kök salıyorlar. Sonra küçük bir fidan, sonra ağaç, sonra da böyle çok büyük bir ağaç oluyorlar arkadaşlar. Şöyle birkaç tane sayfasını da göstereyim size. Ha? İşte böyle büyüyünce böyle bir ağaç olmuş işte. Herkes ona yuva yapmış. Görüyor musunuz arkadaşlar? Küçük meşe palamutu ağaç olduğunda çok sevinmiş. Bir dahaki videomda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.